Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Kış hazırlıklarımıza bugün de turşuyla devam ediyoruz. Bugün hep birlikte mor lahana turşusu yapacağız. Turşumuz için gereken malzemelerimizi sayıyorum ve hep birlikte yapmaya başlıyoruz. Turşumuz için 3 tane orta boy mor lahanamı ben güzelce doğradım ve yıkadım. 2-3 tane kapya biber kullanacağım. Yine 3 tane de böyle iri havucum var. Bir tane de üzerine kapağının hemen altına koymak için patlıcan kullanacağım. Hiç kullanmaya da bilirsiniz ama ben üzerinde sevdiğim için kullanmayı tercih ettim. Ve üzerine yine maydanoz kullanacağım. Dilerseniz sapını da kullanabilirsiniz. Zaten yenmeyeceği için sadece aroma ve lezzetlendirmesi için kullanacağımızdan dolayı sapını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. 2-3 diş kadar sarımsağımı da güzelce soydum. Yine tuzum var ama tabii ki turşuluk tuz kullanıyoruz. İnce tuzla kesinlikle turşu yapmayın. Turşunuz hemen ezilecektir ve eriyecektir. Bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzumuz var ve tabii ki sirkemiz var. Hemen yapmaya başlayalım. Havuçumu soydum ve bu şekilde patates kızartması kesme aparatıyla şekillendiriyorum. Dilerseniz normal bıçakla da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Uzun uzun da doğrayabilirsiniz. Ama ben bu şekilde sunumda çok daha şık durduğu için böyle kullanmayı tercih ettim. Hemen havuçlarımı da hazırlıyorum ve hep birlikte bidonumuza doldurmaya başlayacağız. Ben bu şekilde bir yağ kavanozu kullanmayı tercih ediyorum. Dilerseniz cam kavanozda da bu şekilde yapabilirsiniz. İlk olarak altına yarım çay bardağı nohutum vardı. Onun yarısını koyuyorum. İçerisine sarımsak ilavesi yapıyorum. Bu kadar yeterlidir. Yaklaşık 3 kafa kadar sarımsağı doğradım ben. Soydum güzelce. Onu kullanıyorum. Onun üzerine yıkamış ve doğramış olduğum mor lahanamın bir kısmını ekliyorum. Mor lahanamın üzerine havuçlarımı ekliyorum. Bu şekilde kenarlarına güzelce dizerseniz görüntüsü de muhteşem olacaktır dışarıdan. Buraya da yine 2-3 diş kadar sarımsak ekliyorum ben. Sıra kapya biberimize geldi. Hemen onu da doğruyorum ve üzerine ekleyeceğiz.
Havuçlarımla aynı boyda olacak şekilde onları da şekillendiriyorum. Ve kavanozuma ekliyorum. Bu şekilde kenarlarına doğru koyuyorum ki dışarıdan bakıldığında gayet güzel bir şekilde turşumun içerisinde nelerin olduğu da görünsün istiyorum. Üzerine tekrar kara lahanamdan, yani mor lahanamdan ilave yapıyorum. Tekrar havucumdan ekliyorum üzerine. Şöyle rengini de sizlere göstermek istiyorum gerçekten. Muhteşem görünüyor gördüğünüz gibi. Ve benim turşularımda hiçbir şekilde erime, yumuşama gibi bir şey söz konusu değil. Kesinlikle 3 sene 4 sene bile dursa aynı tazeliğinde, aynı çıtır çıtır halinde kalıyor. Bu tarifimi denediğinizde siz de kesinlikle sürekli olarak artık turşuları bu şekilde yapacaksınız. Birazdan sirke miktarını, tuz ölçüsünü ve su ölçüsünü de sizlerle paylaşacağım. Üzerine de tekrar biber ekledik. Ve tekrar mor lahanamla üzerini birazcık daha dolduruyorum. Ve üzerine sarımsak ekliyoruz birazcık daha. Hiç boş yer kalmayacak şekilde üzerine mor lahanamdan ekleyerek elimle güzelce bastırıyorum. Çünkü tuzlu su geldikten sonra zaten yavaş yavaş aşağıya doğru inecek. O yüzden indiğinde yukarıda çok da pay kalsın istemiyorum. Bu yüzden güzelce bastırmaya özen gösterelim. Patlıcanımı alacalı bir şekilde soydum ve bu şekilde şeritler halinde doğruyorum. Ve en üstüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. İlk açtığımda patlıcanı direkt çıkartıp yemeyi çok seviyorum ben. Ve gerçekten çok farklı bir lezzeti ve aroması oluyor mor lahananın içinde olduğu için. Kesinlikle eğer yapmıyorsanız küçük bir patlıcanla siz de bu şekilde en üstüne koyup yapabilirsiniz. Üzerine maydanozumu koyuyorum. Maydanozun olması çok önemli. Eğer kullanmıyorsanız kesinlikle kullanmalısınız. Hem turşunun çabuk olgunlaşmasını sağlıyor hem de daha farklı bir lezzetlendirmesini sağlıyor. Maydanozun girdiği her şeyi ben çok seviyorum. Kesinlikle zaten yemeyeceksiniz. Sonuçta zaten üzerinden alınıp atılacak. Ama bu lezzetin içerisine geçmesi için turşunuzun kesinlikle maydanoz koymalısınız. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar limon tuzum vardı. Onu da ekliyorum.
Ben en üst kısmına da bu şekilde maydanozumun saplarını bastırıyorum ki kara lahana yani mor lahana eğer turşusu olduktan sonra suyun üstüne çıkmaya başladıysa turşunuz yavaş yavaş bozulacaktır. Açtıktan sonra tabii ki bu. O yüzden hiçbir şekilde hava almaması için ve yer kalmaması için ben bu şekilde yapıyorum. Unutmadan hemen üzerine de yine çay bardağımın içinde kalan nohutlarımı da ekliyorum. Nohut turşunun çabuk olgunlaşmasını sağlar. Kesinlikle koymalısınız. İçerisinde yiyebilirsiniz. Tadı da gayet güzel oluyor zaten. Yemezseniz de turşunuz hızlı bir şekilde 15 gün içerisinde olgunlaşacaktır nohut ile. Çünkü nohutun mayalama özelliği olduğu için kesinlikle koymanızı tavsiye ediyorum. Hemen üzerine de artık turşumun üste çıkmaması için aparatımı koyuyorum. Aparat yoksa hiç önemli değil. Normal 2 tane dal koparıp onları da böyle çapraz şekilde koyarak yukarıya çıkmasını engelleyebilirsiniz. Elbette herkes turşu yapar. Doğramak farklı bir şeydir ama turşunun tuzunu, suyunu ve sirkesini ayarlamak çok önemlidir. Bu aşamada sizlerle hemen ölçümü de paylaşmak istiyorum. Herkesin çok beğendiği turşumun ölçüsü bu. Kullandığınız kaba göre elbette ki ölçü değişecektir ama kullandığınız her kap için 3 parmak genişliğinde sirkemi döküyorum ben kabıma göre. Biraz süzülmesini bekliyorum tabii ki. Direkt hemen doldurmayın sirkeyi. Aşağı doğru inecek. İndikten sonra eklemelerinizi yapın. Benim kullandığım sirke çok güçlü bir sirke olduğu için ben 3 parmak genişliğinde dökmek yeterli diye düşünüyorum. Eğer biraz daha böyle markası farklı, biraz daha uygun fiyatlı bir sirke kullanıyorsanız, benim aldığım sirke 28 lira civarındaydı 5 kiloluğu. Eğer öyle bir sirke kullanıyorsanız da 4 parmak genişliğinde kullanmanız yeterli olacaktır böyle bir bidon için. Eğer daha farklı, böyle daha küçük şeyler de yapacaksanız da yine 2 parmak genişliğinde sirkeler dökmeniz yeterlidir. Hemen tuz ayarını da birlikte yapıyoruz şimdi. Bu şekilde derin bir kabın içerisine 1 litre yani 5 bardak suyumu aldım. Normal çeşme suyu kullanıyorum. 2,5 yemek kaşığı tuzumu içerisine ekliyorum. 1 litrede yani 2,5 yemek kaşığı tuz kullanıyoruz. Ve tuzumu güzelce eritmem çok önemli burada. Üzerine sonradan tuzu ekleyip de turşunuzun uzun süre beklemesini sağlarsanız eğer o tuzu çekmeden turşunuz yavaş yavaş eriyecektir. O yüzden tuzun suda tamamen çözünmesini sağlıyorum. Çözündükten sonra döktüğümüzde 15 gün içerisinde hem turşumuz olgunlaşacak hem de 2 yıl 3 yıl kalsa bile hiçbir şekilde turşumuzda bir erime olmayacaktır.
Bu şekilde karıştırarak tuzumu eritiyorum. Eridikten sonra içerisine hep birlikte ekleyeceğiz. Suyumu üzerine yavaş yavaş ekliyorum. Ve ben bu suyun inişini görmeyi çok seviyorum gerçekten. Yavaş yavaş süzüle süzüle suyun içerisinde her yere ulaşıyor. Sonraki günlerde kontrol edin lütfen. Yavaş yavaş suyu eğer eksilirse üzerine ilave edebilirsiniz. Ben kalan suyumu da zaten dökmüyorum. Bir kabımın içerisine alıyorum ve oradan sonrasında turşularımın üzerine ekliyorum. İlla ki bu kadar az yapmanız gerekmiyor. Sonuçta zaten 5 kiloluk bir kavanoz kullandığınız için 1 litre su yetmeyecektir. 2-3 litre kadar suyu aynı 1 litreye 2,5 yemek kaşığı tuzla hazırlayıp ekleyebilirsiniz. Sonrasında kalanını da dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Turşumuz artık neredeyse hazır diyebiliriz. Suyun üstüne çıkacak kadar suyumu boşaltıyorum. Bu kadar şu an için yeterlidir ve kesinlikle altına bir tepsi koyun. Çünkü tuzlu su olduğu için ve kapağı da sıkı olacağı için yavaş yavaş kenarlardan tuz akması olabilir. Halının üzerine kesinlikle koymayın, halınız mahvolabilir. O yüzden altına bir tepsi koyup bu şekilde birkaç gün bekledikten sonra artık kilerde istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bir süre sonra zaten akmayacak. Artık gördüğünüz gibi turşum hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun diyorum. İnşallah videom sizin için yararlı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zili de açmayı unutmayın lütfen. Daha öncesinde de birçok kışlık hazırlık yapmıştım. Onların videosunu da merak ediyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Tekrar afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.